Çıldırdığım bir seri. Bunu size nasıl anlatabilirim ki? O kadar çok istedim ki bunu. Bir yazarla tanıştım bu yıl ve aşık oldum. Aşırı heyecanlıyım bu seriyle ilgili. Çok acil başlamak istiyorum. 8 aldım. Hava gördün mü? 3 lira kârdayız yine. Nasıl okuyacağımı, nereden başlayacağımı bilemediğim bir yazar. Dili benden sivri bir insan. O yüzden çok iyi kanka olacağımızı düşünüyorum. <laughs> Dırın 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 dırın. Yazardan bilgiler. Şu kitaplara bir bakar mısınız? Yani gözümün korkmama ihtimali yok yani. Kafamla aynılar. Aynı anda 100 tane kitap okumak istiyorum. Sana da oluyor mu Havva bu? Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte kış okuma listemi planladığım bir video çekiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Kışın başındayız ve ben kış ayında okuyacağım kitapları planladım. Nasıl böyle bir şey yaptım ben de çok emin değilim ama bir şekilde yapmış bulundum. Okumak istediğim çok fazla kitap var. Son zamanlarda çok fazla alışveriş yaptım. Zaten kanalımı takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Hem fuar alışverişi hem Amazon'dan aldıklarım. Şimdi bunun yanına bu kadar güzel kitaplar varken ne yapılması gerekir? Liste yapılması gerekir. Hele şu anda tam böyle yeni ajanda alma kısmındayım. 2023'ü planlama kısmında. Kaça gidiyoruz biz ya?
2023.
23'e giriyoruz değil mi? Tamam. 2023'ü planlama kısmındayım falan derken böyle inanılmaz motiveyim, enerjiyim, kitaplarımı listelemek istiyorum, kışın okuyacaklarımı listelemek istiyorum falan. O motivasyonla da hemen geldim kışın okuyacağım kitaplar videosunu çekmeye. Bu video iki partta olacak. Şu an ilk partını izliyorsunuz. İlk partı okuyacağım seri kitaplar. Bu kış için okumayı planladım. Bir an kafam karıştı. 4 tane seri var aslında totalde. Bu 4 seri yaklaşık kaç kitaptan oluşuyor? Hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 kitaptan oluşuyor. Yani kışın okumayı planladığım 4 seri ve 12 kitap bulunmakta. Diğer videomda ise tek hani seri olmayan kitapları konuştuğumuz bir video olacak. Totalde aslında böyle 25 kitap falan belirlemek istiyordum. 12 burada belirlediysem 13 tane de orada belirlemek istiyorum. Çünkü artı eksisi yaklaşık Aralık, Ocak ve Şubat'ı kış olarak aldım ben. Mart alıyor muyuz?
Ya Ocak, Şubat, Mart değil mi? Aralık, Ocak, Şubat.
Bilmiyorum. Emin olamadım. Aralık, Ocak, Şubat diye düşündüm ben. Her ay 8 ortalama 8-10 arası kitap okusam diye düşünerekten işte 24 ile 30 arası artık bir kitap aralığı belirlemek istedim kendime ki üstünü de hani kendim okuyabilirsem bazı aylar çünkü 12-15 okuyorum. Oradan da böyle olabildiğince kitaplığımdan rastgele seçilmiş kitaplar olsun istedim. Böyle bir planlama yaptım. Umarım siz de seversiniz. Okuyacağım seriler hakkında neler düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Çünkü ben çok heyecanlıyım hepsine. Çok büyük umutlarla, çok büyük beklentilerle aldım. Çok büyük övgüler olan kitaplar. Böyle Heyecanım dorukta diyebilirim. Hele şöyle söyleyeceğim. Şu an biz Aralık 5'te ya da 4'teyiz ya da 3'teyiz. Aralık'ın kaçındayız bilmiyorum. Bir kitabına bu serilerden bir tanesine başlamış bulunmaktayım. Ve devamı artık büyük ihtimal bu ay ilk serim bitmiş olacak. Hatta ikinci serime de giriş yapmış olacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi gelelim yavaş yavaş kitaplarımıza. İlk serim son alışverişimde de gösterdiğim Ferrante'nin Napoli romanları. Aslında bunu ekleyip eklememekte çok kararsız kaldım. Çünkü bunu danışmam gereken bir kurul var. Bu kitaplar aslında kızlarda da var. Ve biz beraber okuruz diye düşünmüştük. Eğer onları ikna edebilirsem bunları onların listelerine de ekletmek istiyorum. Beni kıracaklarını düşünmüyorum. Gelin bu kitapları okuyalım. O kadar güzeller ki, yani o kadar güzeller ki dayanamadım yani. Şöyle bir an önce başlamak istiyorum. Böyle hemen kış listeme de seri romanlarda biraz beni böyle güzel günlerde çok nedense çok ağır hissetmiyorum kitabı, böyle kurgusu biraz daha beni rahatlatıp düşündürecek ama böyle hani okuması, akıcılığı kolay olacağını düşündüm. Bu nedenle de bazı zor kitaplarım var serilerde. Onların yanına böyle beni gerçekten top noktaya çıkartacak kitap serisi olarak düşündüm. Genel olarak Napoli romanları 4 ciltten, 4 kitaptan oluşuyor. Birinci kitabı benim olağanüstü akıllı arkadaşım. Şu şekilde gösterelim. Arka kapağını okuyorum da. Ya bu şeyde İtalya'da zaten Ferrante'nin ben Kayıp Kız, Karanlık Kızı okumuştum. Çok bayılmıştım diline. Gerçekten çok güzel bir anlatım tarzı var. O kadar durağan ve sıradanmış gibi anlatıyor ki böyle merak ediyorsunuz gerçekten. Yine bunda da aynı bir yazım dili mi artık, yazım tekniği mi olacağını düşündüğüm için de ayrıca merak ediyorum. Yine İtalya'da geçen, kenar mahallede geçen iki tane kızın çekişmeleriyle başlayan güzel bir ilk kitap bu. İkinci kitabımızsa Yeni Soyadının Hikayesi. Aa, acaba kızlar evlendi de yeni soyadı evlilik durumlarına mı? Bu bana şeyi hatırlattı, Ateş Böceği Yolu.
Hmm.
Orada da iki kızın hayat hikayesiyle başlıyordu ve onların büyüyüp çoluğu çocuğu olup her şeyine kadar aynı. Ben böyle hikayeleri genellikle çok severim. Yani çok küçüklükten başlayıp işte sonraki yani ölene kadarki süreci ayrıntılarıyla anlatılmasını çok severim bir hayatın, hayat hikayesinin. Eğer burada da o şekildeyse yine diyor ki burada yine iki kızımızdan bahsediyor. Evli koca sorunları yaşayan bir kızımızla ilgili de olay örgüleri devam ediyor. Gerçekten ya keyifle okuyacağım kitapların başında geldiğini düşünüyorum. Üçüncü kitabımızda Terk Edenler ve Kalanlar. Aha, boşanmışlar. Bu ne, kitap isimlerinden spoilerlar çıkıyor arkadaşlar.
Ben bir şey yapmıyorum yani. Ben burada şimdi bunların evlendiğini anladım. Burada boşandığını anladım. <laughs> Ama tabii ki bunu bize nasıl anlatıyor? O çok çok daha önemli. Üçüncü romanımız da bu şekildeydi. Bu arada bir şey fark ettim. Dur onu şey yapacağım şimdi. Dördüncü kitabımız da Kayıp Kızın Hikayesi. Bu da büyük ihtimal kızları oldu. Onların kızları hakkında olay örgülerini anlatıyor. Gerçekten. <laughs> Kitap isimleri spoiler içerir diye hemen tık tık burada bir başlık atalım Havvacığım. Çok heyecanlıyım ya. Çok istiyorum yani. Şunu başlamayı o kadar çok istiyorum ki. Beklentim çok büyük. Şimdi kitapla ilgili neyi fark ettim? Birinci kitap 17 baskı yapmış. Sonra baskı sayıları azaltarak gitmiş. 10 baskı yapmış ikinci kitap. Üçüncü kitap 8 <laughs> baskı yapmış. Yani genellikle insanlar birinci kitabı hep alır. Bu yüzden de hep serilerin ilk kitabı daha pahalıdır. İkinci, üçüncü kitapları daha az satılır çünkü. İşte 17 baskı, 10 baskı, 8 baskı, 9 baskı diye gidiyor. Baskı sayısı düşmüş. Çok ilginç gerçekten. İnsanlar hep ilk kitabı alıyor, sonrası...
Tam tersi olması gerekmiyor mu aslında?
Neden?
Sonrasını daha çok merak edip almak istemez misin?
Beğenmediysen. Yani beğenmeme ihtimali var ya, o yüzden ilk kitapta biz giydirebildiğimizi giydirelim. Beğenen zaten alır, beğenmeyen de en azından ilk kitapta biz karımızı almışızdır mantığıyla gidiyor. Bu arada içi yazı fontu falan çok iyi. Büyük büyük böyle rahat rahat okunmalık gibi duruyor. Çok merak ettiğim bir seri, Napoli serisi. Uzun süredir listemdeydi. Son alışverişimde Amazon'dan, ben bunları kitap yurdundan aldım galiba. Amazon'da daha pahalıydı. Galiba bir kitabını bir yerden aldım. 3 kitabını kitap yurdundan aldım. Öyle bir şey yaptım. Hangisinde daha ucuzsa karşılaştırmalı aldım. Çok seveceğimi düşünüyorum. Gerçekten. Yani hemen dırın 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 yazardan bilgiler. Bu yazarımızın gerçek adı Ferrante değilmiş. Yazarımız ismini vermiyormuş ve şöyle bir açıklaması var. Beni bulmaya çalışmayın. Eğer beni bulmaya çalışırsanız bir daha asla roman yazmam. O yüzden de kimse de kadının gerçekte kim olduğunu araştırmıyormuş. Dırın dırın dırın. Hemen bitkiler, <laughs> bilgiler bitti. Bunu bana Instagram, YouTube'da yorumlarda biri yazmıştı. <laughs> Oradan öğrendim. Burada bir tane video çekmek istiyorum. YouTube yorumlardan öğrendiklerim diye. Gerçekten bak, telefonum yanımda ama. Sadece dün aldım, iki screenshot'ı okuyacağım işte. Biri buydu. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bekleyin, gitmeyin bir yere. Bir dakika. <laughs> Okuyorum hemen.
Bulamadım. Ve hala bulamıyorum.
Değişik bir bilgi vereyim demiş. Tam başlamış. Ferrante aslında yazarın kendi ismi değil, bir pen name. Yazarın gerçek ismini kimse bilmiyor ve yazar kendisinin araştırıp bulunması halinde yazarlığı kesin bırakacağını söylemiş. Ondan dolayı da kimse yeltenmiyor. Dırın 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 dırın. YouTube yorumlardan öğrendiklerim. Bir şey daha okuyayım mı?
Bakıyorum. Agatha Christie ile ilgili bir bilgi. Küçük yaşta babası tarafından cinsel istismara uğramış ve yazdığı her polisiyenin aslında babasını öldürme planı olduğu söylenir.
Oha.
Milyon tane cinayet planlıyor ve hepsi sadece babasını öldürmek için. Öldürme planları yani. Bu bilgi de benden olsun demiş. <laughs>
Babasının yerinde olsam saklanırdım bir yerlere.
Bilmiyorum artık. Ya bu şekilde mesela yorumlarda o kadar güzel bilgiler ama bunların gerçekliğini teyit etmem lazım. Şu an size okudum ama gerçekliğini asla teyit etmedim.
Ne yapacaksın?
Güvence...
Kristin'i arayıp <laughs> soracak mısın?
<laughs> Evet, bir 100 yıl önce olsaydı evet arayıp sorabilirdim. Yani teyit etmem gerekiyor ama böyle yorumlardan çok fazla bilgi öğreniyorum. O benim çok hoşuma gidiyor. Bu video nasıl fikir? Yorumlardan öğrendiklerim diye.
Güzel.
Ben screenshot alıp biriktiriyorum böyle güzel bilgileri. Onları bir videoda çekelim. Şimdi gelelim ilk serimizden sonra ikinci serimiz ve benim, bakayım doğru mu? Evet. Çıldırdığım bir seri. Çıldırdım. Bunu almak için yani nasıl anlatabilirim ki bunu size? Bunu size nasıl anlatabilirim ki? O kadar çok istedim ki bunu. O kadar çok istedim ki. Yani bir yazarla tanıştım bu yıl ve aşık oldum. Gerçekten. Bahsettiğim yazar Beyaz Kalbin yazarı Marias. Marias'la ilgili şöyle söyleyeceğim. Okudum ve dili beni kendine çok çekti. Yazarla ilgili her şeyi okumak istedim. Sonra zaten bütün kitaplarını da yavaş yavaş temin ettim. Tekli olan kitapların çoğunu aldık. Bakayım şöyle çekebildiklerimi. Şöyle çoğunu son Amazon indiriminden, bunları kitap fuarından aldım. 5 kitabını kitap fuarından aldım yazarımızın. Sonra indirimler birkaç tane daha kitabı eksik ama onları büyük ihtimal bir sonraki kitap fuarına kadar almayacağım. Çünkü yeminim var biliyorsunuz. Ama beni asıl heyecanlandıran Marias'ın bir üçlemesi var. Yarınki Yüzün üçlemesi. Bunu bu kış kesinlikle okuyacağım. Beni kimse bunu okumaktan durduramaz. Ben şu an başlamamak için kendimi zor tutuyorum. Çünkü okumam gereken kitap kulübü kitapları olduğu için başlamıyorum. Yoksa direkt başlayacağım. Aşırı heyecanlıyım bu seriyle ilgili. Ya o kadar çok istiyorum ki bunu okumak. Şöyle göstereyim şu güzelliklerimi. 3 kitaptan oluşuyor Yarınki Yüzüm. Ya bu kitap, bununla ilgili o kadar çok yazı okudum ki. Ya hele bir yazıda bana şey diyordu. Hayatımın serisi. Yani ben bu seriyi okuduktan sonra hiçbir kitaba eskisi gibi bakmadım. Ya o kadar iddialı cümleler var ki bu yazarın bu serisiyle ilgili. Çok acil başlamak istiyorum. Sürekli dediğim gibi böyle bir yoğunluğumun arasında kaynamasını istemediğim için de bekletiyorum. Bir şekilde başlayacağım. Nasıl başlayacağım bilmiyorum ama bir şekilde başlayacağım. Bir de bunu alırken o kadar sıkılmam fiyatı yüzünden. Yani yazarın ilk kitabı.
Nerede? Bu Ateş ve Mızrak 100 küsur TL'lerdeydi. Gerçekten bir kitap için inanılmaz pahalı ve yani üçüncü kitabı daha uygundu, 60 lira mı neydi? Yine seri mantığı ilk kitabı <laughs> aldıralım. Yani o kadar çok kıvrındım ki ya 100 lira vereyim mi, vereyim mi, vereyim yani. Üçüne toplam 250 TL falan ödedim. Ve çok ya fiyattan dolayı böyle kıvrandım bir. Acaba indirime girer mi? Acaba bir şey olur mu? Hani diye kıvrandım kıvrandım, sonra dedim ki Saime sen bunu hak ediyorsun. Sen en iyisini hak ediyorsun.
Klasik.
Klasik yani. Ben bunu hak ediyorum dedim ve kıydım paraya, aldım gerçekten. Şu an Amazon'a girse kaç para acaba? Çok merak ettim. Ama şöyle başlayalım. Birinci cilt Ateş ve Mızrak. Şu şekilde. Bu arada Marias'ın kitaplarının bütün kitapları Yapı Kredi'de, bir tek bu üçlemesi Metis'te. Çok ilginç gerçekten. Bu üçleme inşallah Yapı Kredi'ye çıkar çünkü böyle yan yana durmaları benim daha çok hoşuma gidebilirdi. İkinci cilt işte ikinci kitabımızı gerçekten.
Şu an 65 TL. İlk cildi.
Peki diğer kitapları?
Hemen sen söyle, ben onları da bakayım.
Yarınki Yüzün, Dans ve Rüya ikinci kitabımız.
Amazon'da yok ama.
Ben de kitapyurdundan aldım galiba, zaten Amazon'da yoktu. Üçüncü ciltte Zehir, Gölge, Veda. Belki ben sıralarını karışmışımdır ama birini 108 liraya aldım. Çok eminim yani. <laughs> Hangisini 108 liraya aldım bilmiyorum. Üçüncü kitabımızda Zehir, Gölge ve Veda. Yani bilmiyorum. Ya o kadar çok istiyorum ki şunun güzelliğine bir bakar mıyız lütfen? Yani şunun güzelliğine bakar mıyız? Tam kışın okumalık. Yani böyle evde kalabilsem keşke. Evde böyle açıp okumalık. Yani mükemmel kitaplar. Şöyle koyayım kitaplarımı.
İkinci cildi 68 TL.
Tamamdır. Üçüncü Zehir, Gölge ve Veda. Kitap yurdundan mı baktın?
Evet.
Tamamdır. Bu arada şuradaki kitapların kusuruna bakmayın. Bunlar benim son alışverişimdeki kitaplarım. Kitaplığımda hiç yer olmadığı için yerleştiremedim. O yüzden ona çözüm bulana kadar birkaç videomda da...
111 TL.
Doğru bak 108 aldım. Hava gördün mü? 3 lira kârdayız yine. Yine 3 lira kârdayız ablan, görüyor musun evin ekonomisini nasıl <laughs> ne kadar düşünüyor. Yani bizi 3 lira kâra soktun abla.
Ekmek bile alamıyoruz o 3 liraya, biliyorsun değil mi?
Yapma, ekonomik eleştiriler yapma, kapatırlar kanalı. <laughs> Yapma. Neyse, bu kitaplar bir süre daha biz çözüm bulana kadar burada kalacak arkadaşlar, kusura bakmayın. Nitekim bu güzel kitaplar da bu kış okuyacağım serilerin başında geliyor. Şimdi gelelim, evet.
Hocam bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Seri mantığı burada tutmamış sizin seri mantığınız.
Neden?
Üçüncü kitap daha pahalı.
Evet ama daha kalın, 2 katı.
Tamam.
Mesela bunlar ortalama aynı boyutta ama baksana bunun iki katından da fazladır yani. Hemen bakalım sayfa sayılarına göre.
293, 300 diyelim hadi.
Bu da 505. Yani yaklaşık 1.7 katı. O nedenle de hani pahalı olması bir tık daha mantıklı. Bir de Amazon'da yoktu zaten iki tanesi. Bir tanesini ben yine Amazon'dan aldım. İki tanesini kitap yurdundan aldım. O şekilde bir karmaşa yaşandı. Ha ne diyorduk? Bunları söyledik mi? Burada duracak bir süre daha.
Söyledim.
Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. <laughs> Yok yer. Bir şekilde sıkıştırıp yer bulacağız.
Bugün halledeceğiz bu sorunu.
İnşallah diyelim düzeleceğiz be aga diyerekten devam ediyoruz. Şimdi gelelim bir sonraki seri ve benim yine çıldırdığım. Yazarla tanışmak için böyle oraya mı gitsem, buraya mı gitsem, şuraya mı gitsem diye koşturdum. Nasıl okuyacağımı, nereden başlayacağımı bilemediğim bir yazar. Külliyatı inanılmaz geniş. Ben diyeyim 40, siz deyin 50 kitabı var. Doğal olarak da benim kafam çok karışıktı. Yorumlardan sizden tavsiye ettim. Sizin istedim, sizin kafanız benden daha karışık. O nedenle de orta yolu kendimce buldum ve yazara biyografileriyle başlamak karar verdim. Yazarın kendi yazdığı otobiyografisinden oluşan, 3 kitaptan oluşan Aziz Nesin Yokuşun Başı üçlemesi.
Hmm.
Yokuşun Başı mı yoksa başka bir şey mi? Böyle gelmiş böyle gitmez üçlemesi. Birinci kitabına bakıyorum hemen. Birinci kitabı da Yol. Evet. Aziz Nesin'in otobiyografisiyle başlamak istedim. Kendi hayat hikayesini anlattığı bu üçleme bu kış okuyacağım ilk Aziz Nesin kitaplarından olacak. Biz aslında Selda'yla hemen onu da açıklayalım. Selda'cığım bir dakika. Şunu da ekleyeyim. Biz Selda'yla her ay bir Aziz Nesin maratonuna başladık. Selda'nın bu üçlemeyi okuyacağımdan haberi yok. O da okuyacak, onun da haberi yok. <laughs> Ama Selda'cığım bu üçlemeyi okuyacağız. Çünkü Aziz Nesin'le ilgili ilk otobiyografisini okuyup sonra diğer kitaplarına başlayın tavsiyesi çok fazla geldi. Bu nedenle de <clears throat> bana da çok mantıklı geldi. İlk otobiyografisini okumak gerçekten daha mantıklı olacak. Selda ile aslında bu ay bizim kararlaştırdığımız kitap Zübük'tü. Ki o zaten okuma Aralık ayında okuyacağım kitaplar videosunda paylaştı. Yine ben bu kitabı da okuyacağım. Ama bu kış okumak istediğim ilk Aziz Nesin kitapları da bunlardır. Yani dediğim gibi biyografisiyle başlamak, kendi hayat hikayesini anlatan kitaplarla başlamak bana çok daha mantıklı geldi. 3 kitaptan oluşuyor. Şimdi şöyle bir şey de var. Niye mantıklı geldi? Çünkü burada anlatırken mesela <clears throat> Bir kitabından bahseder mesela. Hemen o kitabın altını çizeriz. İlk onunla okuruz mesela. Der ki bir şey bir şey der mesela. Kitapla ilgili bir ön bilgimiz olur. O yüzden de biyografisini okumak bana çok mantıklı geldi. Bu arada şeyi çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Gerçekten. Ben Nesin Yayın Evi'nden aldığım ilk kitaplar bunlar. Yazı fontları falan çok iyi. Yani kaliteli, büyük, hoş yani gerçekten.
Büyük.
Beğendim. Çok güzel duruyor. Evet, birinci kitabından başlayalım. Böyle Gelmiş Böyle Gitmez üçlemesinin Özyaşam Öyküsü diye zaten bahsediyor. Birinci kitabı Yol, ikinci kitabı Yokuşun Başı, üçüncü kitabı ise Yokuş Yukarı. Ya çok heyecanlıyım çünkü yazarla hiçbir şekilde bir yerde yollarımız kesişmedi bizim. Yani bu kış kesişme zamanı. Zaten diğer kitaplarını da yavaş yavaş topluyorum. Hepsini okuyabilir miyim bilmiyorum ama okuyabildiğim kadarını okuyacağım. Her ay birer tane de romanlarıyla yolumuza devam edeceğiz bir şekilde. Şöyle çok güzel kitapları var. Zaten alışveriş videomda ayrıntılı bahsettim. Oradan yine bakabilirsiniz. Yani Aziz Nesin dediğim gibi ya o kadar çok okumak istiyordum da bir şekilde yollarımız kesişmemişti. Bu fuarda böyle Nesin Yayın Evi'nin standındaki hanımefendiyle birlikte yollarımız kesişti. Yayın yönetmeniydi galiba. Bize çok güzel kitaplar anlattı. Biyografisiyle ilgili bilgiler verdi. Diğer kitaplarıyla ilgili bilgiler verdi derken bir Aziz Nesin fanı oldum birden. Bu nedenle de hemen otobiyografisi bu kış okuyacağım İlk Aziz Nesin kitapları olacak. Çok heyecanlıyım ya. İlk kitabının şu üçüncü kitabı ilk kitabı olsaymış keşke. Kalın. İlk bir şöyle kısa başlasaydık güzel olurdu.
Ama kendi bir otobiyografini yazsan herhalde ismini ne koyardın desen çok güzel isimler koymamış mı?
Yani yol yokuşun başı, yokuş yukarı. Yani önce bir yolda gidiyorsun, sonra bir yokuşun başına geliyorsun, bir yokuşun aşağısına Hayat.
Ama çok güzel koymuş.
Evet güzel ama zaten çok güzel taşlamaları var. Yani Aziz Nesin hem ekonomik olarak hem politik olarak hem işte normal gündelik hayatımız olsun, insanlar olsun, eğitimler olsun inanılmaz. Yani dili benden sivri bir insan. O yüzden çok iyi kanka olacağımızı düşünüyorum. <laughs> Çok güzel taşlamaları var yani. O yüzden çok seveceğimi düşünüyorum Aziz Nesin'i. Yani benim favori yazarlarım arasına girermiş gibi geliyor. Şimdi gelelim son serimize. Gördüğünüz gibi totalde şu an 3 serim oldu. Birincisi Napoli serisi, ikincisi Marias'ın Yarınki Yüzü serisi, üçüncüsü ise Aziz Nesin'in otobiyografisi olan üçlemesi. Ve son serim 2 kitaptan oluşan ve şu an birincisine başladığım serim.
Sefiller. Hepsine bedel fark ettiysen.
Evet.
<laughs> Bak şöyle koyduğumda bile dörtlemenin üstünde kalıyor. Total sayfa sayısı olarak. Sefiller bu yıl hatta bitireceğim, şöyle söyleyeyim, 2023'e taşımayacağım bir seri. Kış okuma listemi o yüzden ekledim. Şu an dün başladım kitabımı, aslında bayağı da okudum, 70'e kadar gelmişim. Çok keyifli. Yani 70'e kadar 2, 4 postit 2, 4, 5 postit yapıştırmışım. Yani gerçekten çok keyifli gidiyor. Ya okuması falan çok rahat. Kafanızda soru işaretleri varsa, burada daha 70 sayfa okumuşum yani kitapla ilgili konuşmak için çok erken. Aralık ayı okuduğum kitaplar videosuna bakabilirsiniz Sefillerle ilgili ayrıntılı düşüncelerime. Ama bu yılın okuyacağım ilk serisi, aslında bu kışın okuyacağım ilk serisi Sefiller'dir. Hemen Sefiller 1'i okuyup bitirdikten sonra ardından hiç boşluk bırakmadan Sefiller 2'yi okuyacağım. Aşırı kalın olduğu için aralara kitap alacağım zaten. Kısa kitaplar seçtim bununla ilgili. Birkaç tane kısa kitabım var böyle yanımda. Biraz böyle okuyayım mesela 300'lere geldim. Bir tık beni böyle boğdu. Hemen oradan kısa bir küçük başka kafamı dağıtabilecek kitaplar okuyup ilgimi, odağımı değiştirip sonra tekrar aynı heyecanla başlamak. Zaten benim kalın kitap okuma rehberim var. Herhalde YouTube kanalımda en çok izlenen videomdur bu. Kalın kitap okuma rehberimde de bu verdiğim bir taktiktir. Özellikle işte Rus edebiyatında olur, işte kalın kitaplarda olur. Bir yerde tıkandığınızda gitmediğinde küçük bir ara vermek o kitabın motivasyonunu, okuma hızınızı çok etkiliyor. Genel olarak benim yaptığım bir taktik zaten bu. Bu nedenle de yanıma böyle 3 tane kısa kitap seçtim. Böyle biraz daha zaten yeni başladım ama birazcık böyle buhrana uğradığımda ay dediğimde hemen yeni kitabıma başlamak adına. Şimdi Sefiller zaten bizim kitap, Kaktüs Kitap Kulübü kitabımız. Bizim aslında bunu bu ay bitirmiş olmamız lazımdı ama Aralık ayına kaldı benim iş yoğunluğum nedeniyle. Diğer arkadaşlarımı da aksatmak zorunda kaldım. Onlardan çok çok özür diliyorum. Hem online'da hem yüz yüze de yapacağımız toplantılarla gerçekten Sefiller yılın mükemmel bir kapanışı olacak. Ya çok heyecanlıyım. Yani uzun süredir hep bekliyordum ama hep gözümün korktuğu kitaplar arasındaydı. Yani gözümün korkmamasına imkan mı var ya? Yani şu kitaplara bir bakar mısınız? Yani gözümün korkmama ihtimali yok yani. Kafamla aynılar. Gerçekten. Bu nedenle zaten biliyorsunuz yine kalın kitaplarda verdiğim bir taktiktir bu. Kalın kitapları, gözünüzün korktuğu kitapları kitap kulübüyle okuyun diye. Çünkü orada yetiştirme çabası, arkadaşlarınız arasında motiveler, bunlar sizi okuma hızınızı arttırıp kitabı bitirmenizi sağlar. Yani bu da yine size tekrar hatırlattığım taktiklerden olsun. Kalın kitap okuma Gerçekten çok keyifli bir şey. Çok ayrı bir cool var. Ben zaten hep söylerim ya, ben ince kitaptansa kalın kitap okumayı çok seviyorum diye. Niye? Çünkü böyle bir konunun içine girip orada debelenmek ve onun içinde boğulmak benim hoşuma gidiyor. Bir kitabı 10 gün okumak, yani kalın olduğu için böyle 10 gün okumak çok hoşuma gidiyor. Böyle diyelim ki kısa kitapları da seviyorum artık, bu yıl onun da birazcık ön yargısını yıktım ama böyle hemen başlıyorum bitiyor ya, ben daha işte alışasıya kadar bitiyor. Bunu da ben alışasıya kadar ooo, yani olaylar olaylar. Çok seviyorum o yüzden kalın kitap okumayı. Yani gerçekten bu hayattaki en sevdiğim kitap okuma tarzı kalın kitap okumaktır. Bu şekilde de Sefiller'de bu yıl okuyacağım son seri, kış okuma listemdeki son seride totalde 4 tane mükemmel serimiz var. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel hepsi.
Okur muyuz?
Okursun.
Okur muyuz?
Okursun.
<laughs> Yani inşallah okuruz. Yani okumayı çok istiyorum. Ben de okuyacağımı düşünüyorum açıkçası. Niye okumayayım? Şimdi bugün birazcık yoğunluğumun az olduğu bir gün. Zaten pazar günü bugün. Yine de pazar günü sabah köründe kalktık. Kafeye geçmeden hemen videolarımızı çekelim. Sonra da günümüze başlayalım istedik. İlk videomuzda da zaten kış ayında okuyacağım seriler kitabı, seriler videosuydu. Ya ben çok heyecanlıyım kitaplarımla ilgili. Yani şu güzelliklere bir bakar mıyız yani? Şu 3 seri zaten yeni aldığım seri. Bu da yaklaşık 2-3 yıldır kitaplığımda olan bir kitaptı. Bugün vaktiymiş, bu kış vaktiymiş, bu ay vaktiymiş. Ama bunlar yeni aldığım kitaplar. Çok güzeller ya. Bir an önce okumak istiyorum. Aynı anda 100 tane kitap okumak istiyorum. Sana da oluyor mu Havva bu?
Hiç olmuyor. <laughs> Aynen tek kitap bile olmuyor bende.
Ya bazen yeni alışveriş yaptığımda falan böyle hepsini aynı anda okuyasım geliyor. Sonra hiçbirine başlayamadığım için okumuyorum. Gidiyorum. Böyle bir videomuzun daha sonuna geldik Havagi. Neler hissediyorsun? Kış için heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Farkındaysan kitap alışverişi yapmıyorum. Sözümü tutuyorum.
Daha <laughs> bir haftadır yapmıyorsun.
Nasıl bir haftadır yapmıyorum ya? En az 3 ay oldu.
Saçma ama daha bir haftadır kitap alışverişi yapmıyorsun.
Yok ya, daha fazladır.
Daha geçen hafta alışveriş videosu çektik zaten.
Ama onu daha 2 hafta önce. Hayır saçmalama ya. Bayağı oldu ya. Bir hafta olmadı.
Bir hafta oldu. <laughs>
Ya inanmam mümkün değil, bir hafta olmadı.
Bir haftadır sadece alışveriş yapmıyorsun.
Allah Allah. Bir ömür gibi geldi bana ya. Bu iş böyle olmaz gençler. Ben 3 ay bekleyemem. <laughs> Yani tamam söz verdim de fuara kadar bir şey yapmayacağım diye. Allah'tan doğum günüm var yani.
Dün bizi tehdit ediyordun.
Ne?
Çekiliş yapalım hep beraber dördümüz kendi aramızda diye.
<laughs> Evet.
<laughs>
Sonuçta ben almadım kitap.
Orada bize düşündüğünden çekiliş istemiyordun yani. Kendine kitap aldırmak için çekiliş istiyordun.
Evet, yılbaşı çekilişi yapalım diye.
Kızlara da yapacaksınız değil mi?
Ay ya hiç düşünmedik ama yapalım ya. Çok iyi söyledin ha. Bak doğru. Gelsin kızlarla da çekiliş yapalım.
Yandık.
Güzel olur, güzel. Aynen bak onu düşünmemişim ama bir yılbaşı çekilişi yapalım. Hem siz yaparım hem kızlarla yaparım. Şimdi kızlardan kitap gelse, sizden gelse Okan'a ayrı kitap aldırsam güzel. Benim o birazcık daha oyalar. Şimdi güzel listeler yapayım ben o zaman, alışveriş listeleri. Ondan sonra bir de doğum günüm geliyor yılbaşından sonra 16 Ocak. Orada hepiniz alacaksınız ayrı ayrı çekiliş için değil. Sen alacaksın, Süleyman alacak, kızların hepsi alacak.
Ben bu doğum günü sana hediye almayı düşünmüyorum.
Neden?
Zorunda mıyım?
Evet.
Ben başka bir şey alacağım. Sana aklında başka bir şey var.
Ne var mesela?
Söylemem.
Ne olur söyle.
Hayır.
Ölümü ısır.
Çok istediğim bir şey.
Çok istediğim bir şey. Allah Allah. Benim.
Evet.
Ben bir şey çok istemem ki genellikle.
<laughs> Bayağı istedim bunu.
Allah Allah, isterim ve alırım aslında. Kendimi çok zorlamam. <laughs> Allah Allah. Çok istediğim bir tane jip vardı, onu mu?
<laughs> Keşke.
<laughs> Onu ben de alamadım çünkü. <laughs> Neyse.
Doğum günü hediyelerini de öğrenirsin.
Vallahi ölürüm meraktan. Söyle ne olur. Çok var daha.
Ya o zamana kadar almazsam ben almayı düşünüyorum. <laughs>
Ne o ya? Ha, bildim. Alırım ama o zamana kadar. <laughs> Sepetimde zaten, ben onu bugün alırım. <laughs> Yok yok, alırım ben onu. <laughs> Geçmiş olsun, sen yine kitap alacaksın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Buraya kadar izleyen herkes aşağıya dağ emojisi bırakırsa dağlar kadar, çünkü kitabımız birlikte. Dağ emojisi bırakırsa mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağım. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu arada kanalıma abone olup beni Instagram'dan da takip ederseniz çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.